Merhabalar GÖNEN Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle beraber neredeyiz? Balıkesir Gönen Şaroğluk Mahallesi'ndeyiz. Komple arkamda görmüş olduğunuz cevizlik tanıtımı için geldik. Cevizliğimiz Cheynr markası, 9 yaşında cevizlerimiz var. Köye 400 metre mesafede resmi kadastral yola, 2 kadastral yola cepheli. Elektrik alma imkanımız var. Kapı numaramız var. Kapı numara taşımız var. İçerisinde 35 metrekare müştemilatımız mevcut deposunla beraber. Günlük 15 ton su tedariği edilebilir kaynağımız mevcut. 150 ton su depomuz mevcut. 660 adet cevizimiz, Cheynr marka cevizimiz var. İçerisinde bahçemizin kıyılarında ise 80 adet çeşitli meyve ağaçlarımız mevcut. Burasını sizler için şöyle kıyı bucak hep beraber hem tanıyalım hem tanıtalım. Evet değerli takipçilerimiz, giriş noktamız burası. Kapımız, aracımızla buradan da giriyoruz. Üst taraftan komple zaten yola cephemiz var. Suyumuz, kaynağımız şurada. Bu şekilde drenajla suyumuz. Eskiden burada çeşme varmış. Ama yine tarlanın üst tarafında ana yolda merada, ormanda çeşmesi var. Su depomuz hem burada var hem burada su depomuz var. 150 tonluk su depomuz var. Etrafımız tel çit ile çevrilmiş. Bahçemiz komple şu şekilde yukarı doğru çıkıyor. En üst tarafa doğru ben çekim yapa yapa gideceğim. Bu müştemilatımız 35 metrekare müştemilatımız içerisinde işte yatmaya odası olan, deposu olan, mutfağı olan, anahtarımız olmadığı için çekim yapamıyoruz. Betonarme bir binamız. Damlama sulama sistemi ile sulanmış bahçemiz. Cevizlerimiz gördüğünüz gibi 9 yaşında. Çok güzel. Güneş bir açıyor bir kapatıyor. Tepelerde kar var gördüğünüz gibi. Cevizlerimizin yaşı 9.
Aralarında tutmayıp da yeniden ekilen cevizlerimiz de mevcut. 660 metre, 660 adet Çetnir ceviz, 80 adet sınırlarında çeşitli her çeşit meyvesi olan bir meyve bahçesi. Kapı numarası alınmış. Köye dediğimiz gibi 400 metre. Resmi kadastral yola ise bu aradaki yola 235 metre. Yine bu arada da bir yolu var. Resmi yol. Orası da 200 metre olsa yani 3 bir tarafı resmi yol buranın. Komple damlama sulama hortumlarını ileri doğru toplamışlar. Evet, burada ceviz, bunlar aşılama cevizi. Bunlar dölleme yapıyor bildiğim kadarıyla, erkek veya neyse, bunlar olursa meyvesi daha güzel verim alabiliyor. Burası Gönen'e 27 kilometre mesafede. Sarıköy'e ise 16-17 kilometre mesafede. Yerimiz bu şekilde gördüğünüz gibi değerli takipçilerimiz. Kış ayında geldik. Cevizlerimiz şu anda uykudalar. Sınırlarımızda ise çeşitli meyveler var. Aracımızla yaz, kış ulaşımı mevcut. Buraya köyden elektrik alma imkanı var. Güzel bir buraya çiftlik yapabilirsiniz. Bir tesis, kurutma tesisi yapabilirsiniz. Evet, sınırlarımızda bak meyve ağaçlarını saymaya kalksam dut var. Kestane, şeftali, erik, muşmula, döngel, beş bıyık, üç ismi var. Nar, fındık, yani sınırların hepsi çeşitli meyve ekilmiş yerimize. Tarlamızın iç kısmı komple ceviz bahçesi. Su kuyumuz orada. Günlük 15 ton su tedariği edilebiliyor.
Evet, konum olarak çok güzel. Balıkesir Gönen Şarolluk mahallesinde bulunan bu yerimiz şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun değerli takipçilerimiz. Fiyatımız iç açıklamalarda var. WhatsApp üzerinden 724 yazabilirsiniz, arayabilirsiniz. Evet, resmi yolumuza geldik. Aracımız burada. Tarlamız güney batı cepheli tarlamız. Gördüğümüz gibi sınırlarımız ileride 25 dönüm toplamda. Evet, sularımızı, hortumları buraya toplanmış. Yaza hazırlık için bunlar bu şekilde buraya konmuş. Evet, burası resmi yolumuz. Bu şekilde gidiyor. Buraya ait resmi yol. Ön taraftaki ise orası da aynı şekilde. Evet, dağlarda kar var. Soğuğu buraya kadar geliyor. Sizlere yolu da detaylı bir çekimini yapıp gösterelim. Evet değerli takipçilerimiz, 25 dönüm ceviz bahçemiz, resmi yolumuz. Yine burası da resmi yolumuz. Köye giden yolumuz. Köye 400 metre mesafede. Gördüğünüz gibi yaz kış ulaşımı olan bir yerimiz. Evet, köydeki köyü buradan görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Araç geliyor. Evet değerli takipçilerimiz, Gönen Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, yatırımda kalın, Güçlü Emlak'ta kalın. Hoşça kalın.